Evet. Benim de artık canım sıkılıyor. Yeter senin gibine de, tuvaletine de, bokuna da, siriğine de. Neyse. Evet. O zaman bok gibi bir şeyle karşı karşıya kalalım.
Evet arkadaşlar. Skibidi Tuvalet 59.
Öncelikle
bölüm geldi. Başlatıyorum. Oo. Başladı.
evet, şu an merak ediyorum.
Oo.
Fotomu kapatacağım bu arada.
Oy. Oy. Jim'in elindeki lazerlerden takmışlar. Oo. Kameraman Titan hoparlör. Oo, ağzına sıkıyor, ağzına sıkıyor.
Burada bende olmadığı için Erda'nın videosunu.
Ay!
Hayır, ölüyor olmasın.
Oy oy.
Lütfen.
Abi biz terbiyesizlik yapmayız. Oy! Çorap onu şey yapıyor. Titan kameraman ve Titan hoparlör çok iyi bir şey oldu.
Ölüyor olmasın. Ya. Yepyeni bir müzik çalıyor şu an.
Aa lan şurada dans ediyorlar. Bir tane Titan hoparlör.
Burada bende yok bu video.
Hoparlör örümcek geri döndü. Neyse. El sıkışıyorlar.
Uy. <laughs> Ne yapacaktım lan ben?
Uy, çok iyi bölüm. Baba. Çok iyi bir bölümdü arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
He tamam like attım.
Belki en iyi bölüm budur.
He,
Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Bay bay.
atmayacağım lan. Önce sen abone ol şerefsiz. Aboneliğini çekmişsin bak, gördüm orada şerefsiz. Vallahi bir kaytarıyorsun oradan. Neyse. Evet. O zaman bu videolukta bu kadar olsun. Hadi bay bay amma kollarım.